Saat bir buçuk. Demirkazık için yürüyüşe başladık. Oh. Saat beş. Hala çıkıyoruz. Kızılçarşak'tayız. Narpuzu bitirdik. Mehtera Marşı gibi iki ileri, şey üç ileri, bir geri.
İki geri. Bizde iki abi şu an. <laughs>
Üç sağ bir solla devam ediyoruz. Adem sen de bak şöyle. Evet. Demirkazık. Saat altı oldu. Yaklaştık. Doğru söylüyorsun. Efendim?
Vallahi bir çekersen böyle. Dinleyelim.
Evet. Zor kısmı bitti. Daha zor kısmı kaldı.
Buraları koyun, koyunları bekletmişler.
Ali abi zor
En tepedeki kimse mi?
Buraya geldiğinde karabina ile birlikte beline bu ipi tak, yeşili kırmızıya emniyete gir, yeşili taşı yukarıya. Okey.
Demirkazık'tan iniyoruz. Ee, üç bin iki yüz metrede falan bayağı bir yorgunluk çöktü. üç bin dört yüz metrede reflekslerim yavaşladı. Ani hareketlerde nabzım hızlanmaya başladı. Ee, Osman Bey ile birlikte üç bin dört yüz metre civarında ikinci ip boyunda kalmaya karar verdik. Diğer arkadaşlar zirve yaptı.
Ee, şimdi de onlar indiler zirve yapıp yavaş yavaş inişe geçiyoruz. Nasip değilmiş. <laughs> Ama yine de çok insan mutlu oluyor bu doğada olmaktan. Aladağların güzelliği. Çok farklı bir coğrafya ve eriyen karlardan dolayı vadilerde akan şelaleler. Gökyüzü de karardı. Bulutlar toplanmaya başladı. Fena değil, güzel.